Merhaba değerli dinleyicilerim. İlginç Olaylar, Şaşırtıcı Bilgiler serimizdeki bu videomuzda Stephen Hawking'in geleceğe dair korkutan kehanetlerini sizler için derledim. Stephen Hawking, fizik dünyasına devrim yaratan çalışmalarıyla tanınırken, geleceğe dair kehanetleriyle de dünya çapında dikkat çekmiştir. İşte Hawking'in bilim ve teknoloji üzerinden öngördüğü ve tüyler ürperten geleceğe dair tahminleri. İyi dinlemeler. Stephen Hawking, zamanın ötesindeki görüşleri ve bilimsel çalışmalarıyla tanınan bir düşünce lideriydi. Fizik alanındaki devrimci keşiflerinin yanı sıra geleceğe dair öngörüleri ve kehanetleriyle de dünya çapında büyük ilgi görmüştür. Bu videomuzda Hawking'in insanlık, çevre ve teknoloji üzerine yaptığı çarpıcı tahminler detaylandırılacaktır. Hawking'in küresel ısınma, yapay zeka, salgın hastalıklar gibi konulardaki öngörülerinin yanı sıra potansiyel uzay tehditlerine ve uzaylıların varlığına dair düşünceleri de ele alınacaktır. Bu videoda Hawking'in bilimsel kehanetlerinin günümüz dünyasındaki etkilerine ve gelecekte nasıl şekillendirici olabileceğine dair derinlemesine bir bakış açısı sunulacaktır. Stephen Hawking'in birinci öngörüsü, dünya karanlığa gömülecek. Stephen Hawking'in ölmeden önceki son kehaneti karanlığa gömüleceğiz olmuştur. Ünlü fizikçi ölmeden sadece iki hafta önce kaleme aldığı yazısında yıldızların ışıkları söndüğü zaman dünyanın da karanlığa gömüleceğini ifade etmişti. Hawking, devlet başkanlarını ve bilim insanlarını diğer gezegenlere yönelme konusunda son defa uyarmıştı. Hawking bu konuda evrenin enerji tükenmesi ve ısınma süreçlerinin sonucu olarak karanlığa gömüleceğini öne sürmüştür. Bu durum ısı ölümü olarak da bilinen bir kavramdır ve termodinamiğin ikinci yasası çerçevesinde evrenin son durumu olarak kabul edilir. Isı ölümü senaryosunda yıldızlar yakıtlarını tükettikçe bir bir söner ve artık yeni yıldızlar oluşmaz. Evrenin genişlemesiyle birlikte mevcut enerji giderek seyrekleşir ve sonuçta tüm fiziksel işlevler durur. Hawking bu bilimsel teoriyi dile getirirken insanlığın diğer gezegenlere yönelme ve yeni yaşam alanları bulma ihtiyacını vurgulamıştır. Bu, insanlığın uzun vadeli hayatta kalabilmesi için gereken stratejik adımlardan biri olarak görülmüştür. İkinci kehaneti, uzaylılar az gelişmiş toplumları ezebilir. Hawking, uzaylılarla karşılaşmanın dünya için olumlu sonuçlar doğurmayacağını ve bu tür bir karşılaşmanın tehlikeli olabileceğini ifade etmiştir.
Ünlü fizikçi, eğer dünya dışı zeki varlıklarla bir gün karşılaşılırsa bu durumun insanlık için olumlu sonuçlar doğurmayacağını vurgulamıştır. Hawking, bu tür bir karşılaşmanın tarihte Avrupalıların yerli Amerikalılar ile ilk temaslarına benzer bir şekilde teknolojik ve kaynak açısından üstün bir medeniyetin daha az gelişmiş bir toplumu kolayca ezebileceği bir senaryoya yol açabileceğinden endişe duymuştur. Özellikle insanlığın henüz karşılaşmadığı ileri teknolojilere sahip ve belki de kendi gezegenlerindeki kaynakları tüketmiş uzaylı medeniyetlerin dünyayı kaynak açısından hedef alabileceği ihtimaline dikkat çekmiştir. Bu nedenle Hawking, insanlığın uzaydaki varlığımızı açığa çıkaran mesajlar göndermek konusunda daha temkinli olması gerektiğini savunmuştur. Ona göre bu tür mesajlar potansiyel olarak tehlikeli uzaylı medeniyetlerin dikkatini çekebilir ve beklenmedik, istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Netflix'in Üç Cisim Problemi isimli dizisi işte tam da bu konuyu işlemektedir. İlgili dizi izlerseniz Hawking'in bu teorisini daha iyi anlayabileceğini düşünüyorum. Üçüncü öngörüsü, yapay zekalar insanların yerini alabilir. Hawking, yapay zekanın insanlık için büyük bir tehlike oluşturabileceğini ve bu teknolojinin kontrolsüz şekilde gelişmesinin dünya için yıkıcı sonuçlar doğurabileceğini belirtmiştir. Stephen Hawking, yapay zekanın hızlı gelişimini insanlık için potansiyel bir tehdit olarak görmüştür. Yapay zeka teknolojilerinin ekonomik ve toplumsal düzeni derinden etkileyebileceği uyarısında bulunan Hawking, bu teknolojilerin kontrolsüz şekilde gelişmesinin gelecekte insanların yerini alabileceğinden endişe duymuştur. Özellikle yapay zekanın kendi kendine öğrenme yeteneği sayesinde insanlığın anlayış ve kontrolü dışında kendi başına kararlar alabilir hale gelmesi olasılığı Hawking'i kaygılandırmıştır. Bu bağlamda Hawking, yapay zekanın etik ve güvenli kullanımı için uluslararası düzeyde düzenlemelerin yapılmasının önemini vurgulamıştır. Dördüncü madde, yirmi yıl içinde Alpha Centauri yıldız sistemine ulaşabiliriz. Stephen Hawking, Alpha Centauri yıldız sistemine büyük bir ilgi göstermiş ve bu konuda özellikle Breakthrough Starshot adı verilen bir girişimi desteklemiştir. Bu proje, dünyadan Alpha Centauri sistemine mikro uzay araçları göndermeyi hedeflemektedir. Hawking'e göre bu uzay araçları ışık hızının yüzde yirmisi kadar bir hızla seyahat edebilecek ve böylece yaklaşık yirmi yıl içinde Alpha Centauri'ye ulaşabileceklerdir. Hawking, bu projenin başarılı olması durumunda Alpha Centauri'den alınacak verilerin ve görüntülerin insanlık için yeni bilimsel bilgiler ve keşifler sağlayacağını öngörmüştür.
Bu tür bir uzay keşfi, yıldızlar arası seyahat konusundaki mevcut teknolojik ve bilimsel sınırlamaları zorlayarak gelecekte uzay araştırmalarının daha merkezi bir rol oynamasına olanak tanıyabilir. Hawking'in bu vizyonu uzayın keşfi ve insanlığın evrende olan olabilecek diğer yaşam formları hakkında daha fazla bilgi edinme potansiyeli açısından büyük önem taşır. Hawking'in beşinci kehaneti, salgın hastalıklar yayılacak. Stephen Hawking, iklim değişiklikleri ve çevresel dengenin bozulmasının insanlık için önemli tehditler oluşturduğunu sıklıkla vurgulamıştır. Özellikle bu değişikliklerin yeni salgın hastalıklarının ortaya çıkmasına zemin hazırlayabileceği konusunda uyarılarda bulunmuştur. Hawking'e göre küresel ısınma gibi çevresel faktörler hastalık taşıyan organizmaların yeni bir bölgelere yayılmasını kolaylaştırabilir ve daha önce karşılaşılmamış hastalık türlerinin insan popülasyonlarında görülmesine neden olabilir. Bu öngörüsü doğal yaşam alanlarının bozulması ve vahşi yaşam ile insan nüfusları arasındaki etkileşimlerin artması gibi faktörlerle desteklenmektedir. Bu etkileşimler patojenlerin yeni konakçılara geçiş yapmasına ve böylece zoonotik hastalıkların ortaya çıkmasına olanak tanır. Hawking, bu tür hastalıkların kontrol altına alınması ve yönetilmesi konusunda global çapta işbirliklerinin ve sağlık altyapısını güçlendirmesinin önemini vurgulamıştır. Bu sadece mevcut salgınlarla mücadelede değil, aynı zamanda gelecekteki olası salgınlara karşı dayanıklılığı arttırmada da kritik bir rol oynar. Hawking'in salgın hastalıklarının dünyayı sarabileceği yönündeki öngörüleri Covid on dokuz pandemisiyle birlikte gerçeklik kazanmış gibi görünmektedir. Büyük bir asteroidin dünyaya çarpması mümkün. Stephen Hawking, dünya için bir tehdit oluşturan büyük asteroid çarpmalarının kaçınılmaz bir olasılık olduğunu sıklıkla dile getirmiştir. Bu görüşünü bilimsel gerçeklere dayandıran Hawking, dünyanın geçmişinde büyük çarpmaların meydana geldiğine ve bunun yeniden olabileceğine dikkat çekmiştir. Örneğin dinozorların yok oluşuna neden olan büyük çarpmanın bir benzerinin insan medeniyeti içinde felaket oluşturabileceğini vurgulamıştır. Bu tür bir tehdidi ele almanın en iyi yolunun uzay araştırmalarını ilerletmek olduğunu belirten Hawking, insanlığın uzaydaki varlığını genişletmesi gerektiğini savunmuştur. Uzay araştırmalarının gelişmesi, asteroid tehditlerini erken tespit etme ve gerekirse bu tehditleri uzaklaştırma veya yok etme kapasitemizi arttırabilir. Ayrıca Hawking uzay araştırmalarının insanlığın uzayda sürdürülebilir koloniler kurma yeteneğini geliştirmesi açısından da kritik olduğunu vurgulamıştır. Bu yalnızca bir tehdit anında değil, aynı zamanda uzun vadeli hayatta kalma stratejimiz için de önemlidir. Hawking bu bakış açısıyla insanlık için yeni bir uzay çağının eşiğinde olduğumuzu ifade etmiştir.
Küresel bir dünya hükümetinin kurulması şart. Stephen Hawking, insan doğasının içgüdüsel olarak saldırganlık ve açgözlülüğe meyilli olduğuna dair düşüncelerini sıkça dile getirmiştir. Bu özelliklerin özellikle teknolojik ilerlemelerle birleştiğinde insanlık için ciddi tehditler oluşturabileceğine inanmıştır. Hawking'e göre bu tür davranışlar küresel çapta büyük çatışmalara ve hatta nihai bir yok oluşa yol açabilir. Bu tehditlere karşı bir çözüm olarak Hawking uzay kolonileşmesi potansiyel bir kaçış olarak görmüştür. Uzayın kolonileştirilmesi insanlığın tek bir gezegene bağımlılığını azaltabilir ve böylece yerel veya global bir felaketin tüm insanlığı yok etme riskini düşürebilir. Ayrıca böylesi bir genişleme insanlığın uzun vadeli hayatta kalmasını sağlayacak teknolojik ve toplumsal yenilikleri teşvik edebilir. Hawking ayrıca küresel sorunlara etkili çözümler üretmek amacıyla bir dünya hükümetinin kurulmasının şart olduğunu savunmuştur. Bu tür bir hükümet global ölçekte karar alma süreçlerini koordine edebilir ve böylece çevresel, ekonomik ve teknolojik zorluklara daha tutarlı ve etkili yanıtlar verilmesi olanak tanıyabilir. Hawking, böyle bir yapılanmanın tüm insanlığın yararına olacak şekilde işbirliği ve barışçıl çözümlere odaklanmasını ummuştur. Bu, insanlığın daha adil ve sürdürülebilir bir geleceğe yönelmesi için kritik bir adım olarak görülmektedir. Küresel ısınma dünyayı Venüs'e dönüştürebilir. Stephen Hawking, küresel ısınmanın etkileri konusunda ciddi uyarılarda bulunmuş ve bu konuda acil eylem çağrısı yapmıştır. Ona göre küresel ısınma dünyamızı geri dönüşü olmayan bir yıkıma sürükleyebilir. Özellikle A B D'nin eski başkanı Donald Trump'ın çevresel politikalarını eleştiren Hawking, bu tür politikaların dünyayı yoğun karbondioksit atmosferi ve yüksek sıcaklıklarla karakterize edilen Venüs gibi bir gezegene dönüştürebileceğini öne sürmüştür. Hawking, iklim değişikliği konusunda yapılan inkarın ve yetersiz politikaların uzun vadede dünya için felaket olabileceğini belirtmiştir. Onun bu vurgusu iklim değişikliğinin sadece mevcut nesilleri değil, aynı zamanda gelecek nesilleri de etkileyebilecek derin ve uzun süreli etkiler yaratacağına dikkat çekmek içindir. Bu nedenle Hawking küresel iklim değişikliğiyle mücadelede uluslararası işbirliği ve hızlı harekete geçirmesinin önemini sıklıkla dile getirmiştir. Çünkü bu sadece bir ülkenin çabalarıyla değil, tüm dünya olarak ortak hareket ederek başarılabilecek bir mücadeledir. Değerli dinleyicilerim, bir ilginç olaylar, şaşırtıcı bilgiler videosu da burada sona erdi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.